Atatürk'ün sizin arxanızda yazılan sözlərlə bitirdiniz ki, Türkiyə Cümhuriyyəti şeyxlər, dərvişlər, müridlər e, məmləkəti olamaz. Mənim sualım belədir ki, son e, on altı on yeddi e, ildən çıxış etmiş olsaq, Türkiyə nereye gidiyor? Türkiyəni nələr bekliyor?
Vallahi e, tabii Atatürk olamaz diyor ama bu Atatürk'ün arzusu. Atatürk öldükten sonra kontrol etmesi mümkün değil. Anadolu halkı çok cahil. Son derece cahil. Kendi dinini bile bilmiyor. Onun için manipülasyon çok kolay. Ve şu anda Türkiye aslında sizden çok daha iptidai bir durumda. Yani sizler Azerbaycan'dan memnun olmayabilirsiniz ama en azından sizin dünyaya bakışınız şimdilik Anadolu halkından daha iyi. Yani iyi bir yere gitmiyor Türkiye maalesef.